Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El Muvafakat İmam Şatıbi'nin hulasası dersine devam. Bugün çok önemli bir fasla başlayacağız. Kitabul Mekasıd, maksatleri ifade eden bölüm, kitap. Evet, mekasid-i şeriayı öğrenmek için bu kitap önemlidir. Vad'u şerai'i, Allah'ın şeriatleri değişiyor ya. Peygamberden peygamber şeriat değişir. Şerai onun için cem gelir. Şeriatın vad'i Allah'tır ha. Allah diyor memleket benim, kanun da benim. Ben size kanunları değişik değişik göndereceğim. İlkbahar elbisesi ayrı, sonbahar elbisesi ayrı. Her peygamberin döneminde şeriat ayrıdır. Dedi vad'u şerai' innema huve limesalihil ibadi fil acili vel acili ma'a. Allah'ın şeriatı, Allah'ın kanunları, Allah'ın bize indirdiği düsturlar, namaz olsun, oruç olsun, muamelede, cezada, hukukta, her dalda. Kur'an her yerden konuşur ha. Allah insanların maslahatı için meyveyi insanlara döndürür. Acilen dünyada ev acilen ahirette ya da ma'a. Onun için İslam kanunlarını uygulayan mesalihül ibadı riayet etmeyle beraber cennete gitmeden evvel bir nevi cennet dünyası İslam verir. Endelüs Avrupa'nın göbeğinde İslam kanunları uyguladı. İlim, irfan, alimler diyarı oldu. Ama nasıl yıkıldı? Müslümanlar davayı bıraktı, Allah cezasını verdi.
Hocam diyor, komünist, ateist, deist, mülhit. Allah bu kanunları niçin bizden ne istiyor? Allah bu kanunları, bu sistemlerin meyvesini senin için. Meyvesi sana döner. Yoksa Allah sana muhtaç değil, değil. Allah ganiyyun anil alemin. Hepsi Müslüman olsa ne, hepsi kafir, mülhid olsa ne? Celle Celaluhu. Delilu zalik, İslam şeriatının gayesi, gayetül kusvası, insanların maslahatı hem dünyada hem ahirette. Delil ne? El istikra. Tüm kanunullahı araştırdı ki Allah'ın dinin gayesi insanların saadeti ebediyedir. Onun için dinin tarifini nasıl koymuşlar? O dinin tarifini yazın. Ed-dinu kanunun ilahi saikun li zevil ukulis selime bi ihtiyarihimil mahmud ila ma fihi salahuhum fid dünya vel ahire. Din buydu. Din şimdi ne hale getirmişler? Dedi din kurban benim ve Allah arasında bir Allah'ı tanıyacaksın. Varlığını bileceksin yeterlidir. Bu ehli sünnet, Kur'an ve sünnetin itikadı değil. Bu cehmilerin itikadıdır. Allah'ı tanı, cennete git. Böyle olmaz ki. Hatta billahi Allah değil, Muhammed Resulullah'a da ihtiyacı yok, cennete git. Adam ehli sünnet iddia eder, kendisi cehmidir. Bir nunu eksik, cehnemi. Cehmi biliyorsunuz öyle değil. Cehmi düşünce cehnemiye kadar sakata minun nun. Nunul Yehudiyye. Ve makasiduhu thelâseh. Bunu bitirelim. İslam makasitleri değerli kardeşlerim üçtür. Bak, İslam'ın tüm kanunları senin maslahatın için gezer. Deme Allah seni sever ha, cehenneme göndermek için seni yaratmadı. Bir de makasıtları, maksatları, gayeleri, üssü, esası İslam'ın üçe bölünür. Selâfe. İmma daruriye, onsuz olmaz. Ne gibi? Ekmek yemesen ölürsün. Ed-darratu tubihul mahzurat derler işte buradan çok zarurat. Zarurat ne demek? Yapmasan yaşayamazsın.
İmma daruriye, ikincisi haciye. Haciye ne gibi? Ev gibi, araba gibi. Hacat-ı asliye ha. Bir de tahsiniye. Tahsiniye ne gibi? Evin perdesi gibi. Şimdi ev yaptın, bu haciyattır. Eve perde getirmek de tahsinattır. Demek mesalihler üçe bölünür. Daruriye, şimdi onun üzerine biraz duruyor. Haciye, tahsiniye. Hifzuha, bizim daruriyatın hifzı neyle olur? İmma min canibil vücud ev min canibil adem. Yani bir canibi vücut sende olması lazım. Mesela ibadet sende olması lazım. Eğer sende namaz, ibadet, takva olmadığı anda bu hifzi din içindir. Mesela iman, mesela namaz, erkan-ı hamse, imandır, salattır, zekattır, sıyam. Adam misal veriyor, onlar da öğreneceksin. Bu olmadığı anda dinden ne bahseden? Bizde onları nasıl kaldırabiliyorsun? Dedi kurban Allah'ın dini zaten tanırsan Allah'ı namaza ihtiyacı yok. Önce dedi İslam'ı hepsi uygulamasan 5 yeterlidir ha. Bu Muhammed Kutub'un çok güzel bir tahlili var. Makasıtlar hakkında. 5 noktayı la ilallah'dır, namazdır, zekattır, hacdır, oruçtur. 5 yapın yeterlidir. Senelerce bunu velvele yaptılar. Sonra kalktı bu 4'ü de sildiler. Namazda kılmasan bir şey olmaz, zekat vermesen bir şey olmaz, cinsül amel bir şey. Şimdi istihlala bağlıdır dedi. Niyete bağlıdır. En sonda bir aşina daha yaptılar. Ne dediler? Şu lallah nedir biliyorsunuz? Bir tane de kaldı. Bir ağaç elimizde kalmıştı. O da dedi lallah yani Allah var arkadaşlar. Gördün? Aşama aşama Allah'ın dinini kaldırdılar. Uzatmayacağım. Şimdi senin yemek yemen, meşrubatı içmen, melbusatı giymen, meskunatta yerleştirmen, bu da hifzül nefsi vel akle dönmez mi? Bak külliyat-ı hamse var. Din hifzı, nefs hifzı, mal hifzı, akıl hifzı, nesil hifzı.
Bunlar hepsi darurat kısmına giriyor ha. Zaten İslam'ın darurat kısmı hepsi de canibül vücud, canibül ademle bunları korumaktadır. Evet. Canibül vücud senden var olmasını istiyor. Canibül adem olmamasını. Mesela zina edemezsin. Pislik yapamazsın. İçki içemezsin. Onun için minma min canibil vücudi ev min canibil adem dedi. Ve imma haciye, bu da ikinci kısımdır. Dedim ya ev yapılışı olmadığı anda da bir yerde kira yapacaksın. Ve imma tahsiniye, tahsiniyat kısmı da var. Perdeler gibi, yemek yerken yeşillikler gibi. Evet, üç tane oldu mu mekasitler? Bak mekasidi şeria üç. Daruriye, haciye, tahsiniye. Daruriyeti beşe böleceksiniz. Hifzü din, hifzü nefs vesaire, külliyat-ı hamse. Onları korumak için vücudiler var. Bazı şeyler de yapamazsınız. وَلِكُلٍّ مِنْ هَٰذِهِ الثَّلَاسَ مُكْمِلٌ. Evet değerli kardeşlerim, bazıları bunların da bu üçlerin de mukmili var, mukmili. Tamamlayıcısı var. Kettemâthuli fil kısası ve i'tibaril küf'i fis-sagîreti vel infâki min tibil kesb. Değerli kardeşlerim, şimdi daruriyat kısasta temasül olması lazım. Tetimme ha. Şimdi adam senin bir kolunu kesmiş, temasül lazım. Sen de onun kolunu keseceksin, öyle değil.
Mükmilil haci ne gibi? Mesela itibarul küf'i. Birisiyle evlenirken küfü şartı var. Ya da razı olması lazım. Küfü biliyorsun, denge, denk, denk. Bu hacilerin mükmilidir. Tahsinin mükmili ne gibi? El infaku min tibil mekasibi. Yani kendi güzel kesbinden de Allah yolunda infak etmek. Onu da tahsininin mukmilidir. Kafada yerleşsin. Onun için üç misal söyledi. Ama mukmilinin şartı yok mu? Dedi şartul mukmil ella ya'ude i'tibaruhu alel asli bil ibtal. Eğer mukmili itibar edersen aslı iptal etmesine sebep olursa bu mukmil yerinde değildir, mukmil değil. Şimdi aslını yok ediyor, öyle değil. Eğer bir mukmilin ifdası aslın rafdine, iptalına sebep olursa bu tekmile, tetmime batıldır. Mesela İmam Malik burada bir misal getirir. El cihadu ma'a vullatil cevr. Zalim bir padişahla beraber İslam memleketi savunmak mecburiyeti var. Kale İmam Malik ne demiş? لَوْ تَرَكَ ذَٰلِكَ كَانَ دَرَرًا عَلَى الْمُسْلِمِينَ. Vallahi bu adil olsun sonra ben İslam memleketini savunurum dediği anda zararı bize döner. Burada cihat daruridir. Ama burada adalet mukmili daruridir, öyle değil. Bak burada velide, valide, başkanda, emirde, valide kalkıp başkan o emirde adaleti aramak mukmildir. Daruratın mukmilidir. Eğer bu mukmil aslı iptal ederse bu mukmili kaldır. Onun için caiz görülmüştür. Bir daha söyle. Cihatla beraber daruri kısmından. İlla villatul emir, vali, emir adil olursa bugün getirsen mukmil aslı kaldır, öyle değil, mesele kalkar, tamamen kalkar ha.
Bu şartı kaldıracaksın. Valinin velev fasık da olsa, cevru zulüm sahibi de olsa tamamen bununla yola çıkabilirsiniz. Cihad edebilirsiniz. Eğer sen adaleti şart getirirsen aslı cihat kalkar, öyle değil. Bunu misalın yaudu alel asıl, yubtilul asıl. Evet, ve daruriyyu aslun lil haciyyi. Yarın orada söyleyelim. Şimdi bakın üç şey elimizde var. Mesalihler. Yarın yine aynı derse devam. Mutala etmenizi isterim. Önemli müzakere etmenizi isterim. Bir de adam şerhte yapmış. Çok güzel anlamanızı isterim. Hangisi daha önemli? Zaruri. İkinci derecede haci. Üçüncü derecede tahsini. Kim asıldır? Zaruri asıldır İslam'da. Onun için zaruri beşe bölünür, külliyat-ı hams. Tüm Kur'an bu beşlerin etrafında dolanır. Evet değerli kardeşlerim, yarın o meseleleri size aktarmaya gayret eder. Buraya kadar yeterli görüyor. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.